Bu hem bize arkadaşlar, uzaktan ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün uzaktan ne mi yapacağız? Arkadaşlar, bugün bayramın sonuncu günü. Sonuncu güzellik. Yani sonuncu güzellik bayramın. Zaten dışarısı da karanlık oldu. Pardon, karanlık oldu. Dedim hadi bir video çekeyim. Küçük bir konuşma yapacağım. Öyle arkadaşlar, bayramın sonuncu günü. Büyüklerinden büyük, tekrardan söyleyeyim. Büyüklerimden elini öperim. Küçükleriminden de bir şeydi ama unuttum. Büyüklerinden elini öperim. Ellerini öperim. Gerçekten bayramın sonuncu günü. Çok çabuk geçiyor ya. Çok çabuk geçiyor. Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten oyun videoları, oyun videoları, oyun videoları gelmesini istiyorsunuz. Bana içimde bir his, oyun videoları, oyun videoları diyorsunuz siz. İçimde bir his, öyle bir his var. Gerçekten bulamadım hala nasıl yapacağımı. Canlı yayın da yapacaktım. O da olmadı, onu da yapamadım. Bayramda. Bayramın sonuncu günü canlı yayın yapamadım. Hop, telefon düştü. Düştü. Arkadaşlar zaten söz vermiştim, bayramda Nintendo Switch alıyorum. Yani bayramda değil de alacağım. Söz alacağım. Videosu da gelecek. Oyunlar da gelecek. Şöyle koyayım. Her şey gelecek arkadaşlar. Söz ama söz, her şey gelecek. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Tamam. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Yorumlara hani benim birinci gün bayram, yani bayramın birinci gününde bir tişört giymiştim. Tişört giymiştim. İzleyenler bilir arkadaşlar, tişört giymiştim. Ve o tişörtte yorumları açabildim. Yani tişörtle ilgisi yok da videoda yorumları açabildim. O yorumların altına yine açamadım yorumları. Bu video kayıtlı olduğunda açmaya çalışacağım. Olmazsa sabah size haber veririm. Gece haber vermek istemiyorum. Bir de arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Ne denir ya? Ay, uykum da geldi. Ne denir ya? Ha, işte o videoya Nintendo Switch mi alayım yoksa elektrikli scooter mu alayım? 300 lira ikisi de. Benim 300 lira param var. İşte 300 lira param var. Biriktirdim, yaptım bayramda 300 lira kazandım. 500 lira da bankada var. Yok da gelecekte olacak. Banka açtıracağım. Açtırdım şu anda, kendime gerçek banka açtırdım şu anda. Ama para yok içinde. Koymadım daha. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ha, işte o videoya söyleyin, yorumların altına yazın. Scooter, elektrikli scooter mu alayım yoksa Nintendo Switch mi alayım? Lütfen Nintendo Switch söyleyin. Ama zaten siz de scooter deseniz ben yine hayır diyeceğim. Özür dilerim ama ya hayır değil de ben de çok güzelmiş. Denedim, bize misafirler geldi. Onlar da varmış. Bayağı bir güzel. 30'la gidiyormuş. 30 hızlı. Bayağı bir hızlı. Abi güzelmiş. Ama bilmiyorum ya. Çocuk için de var ama ben çocuk için almayacağım. Babamla binmek için de alacağım. Yüzden iki defa alacağım. Zaten yorumlara yazın. İlk önce Nintendo Switch mi alayım yoksa elektrikli scooter mu? Tamam. Arkadaşlar çok konuşma değil de öyle küçük bir bayramlar. Aa, kirlenmiş. Tamam. Bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar bayramın sonuncu günü. Tekrardan büyüklerimden elini öperim. Küçüklerimden de bilmiyorum. Bilmiyorum, unuttum. Unuttum. Bunları artık giyeriz ya okula gidince. Ama okul açılmadı. Çok konuştuk arkadaşlar. O zaman böyle küçük bir açıklama oldu. Öyle. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan son defa büyüklerimden elini öperim ve küçüklerimden de bilmiyorum. Görüşürüz bayram.